Ben hala Baron'dan endişeliyim ama tamam, Kai'Sa burada. Beraber oynayalım reis. Tek başına oyun yapma. Ekko nerede? Şunu bir alalım rahat rahat da.
Of. Çok korktum.
Amına koyayım.
Allah belamı versin, çok korktum.
Keşke alamadım amına koyayım.
Çok korktum ya.
Niye korktun amına koyayım?
Of, Sende kalıyordu kill.
Ee, yani ne olacaktı? Sende kalması daha mı iyi şimdi? <laughs> Bizi sıkıyor adam amına koyayım.
<laughs> Bende kalması daha mı kötü dayı?
Lan bıraksana ya, şu yaptığın hareketlere bak. Dört kişi geliyor, bir tane görüşün yok, dalıyorsun beş kişiye. Mal mal hareketler amına koyayım.
Hay amına koyacağım ha, yeter artık.
Jarvan ultisi yok.
Uy, benim stun'ın güzelliğine bakar mısın ya?
Dede de vur, dede de vur, dede de vur, dede de.
Keşke vurabilsem. Morgana ölmeden bana Q attı. Allahsız Morgana. Of. O ne oğlum? Bard gameplay.
Ha, Türk yasası geldi.
Kanka daha ne doşayım amına La daha ne doşayım burada?
Diyebilir miyiz? Ay o dodge neydi öyle?
Bu ne? Bu ne? Alo? Riot Games? Bu ne? Bu ne? Alo? Bu ne? Korkuyor mu bu? Alo? <laughs> Alo, bunu bir klip alır mısınız? Bu ne? <laughs> Bu ne? Vurabiliyor mu? <laughs> Bu nasıl bak oğlum? Adam korkudan ilerleyemiyor, kıyamam. Oynamayacağım diyor.
O gün de Aydın'a gittik. Aydın'dan dönüşte, merkezden dönüşte benim hapşuruk krizi tuttu.
Ee?
Ben öyle kenara çekeyim dedim. Hapşurdum bayağı. on dakika sonra
Ananı satayım, korkudan dur dur. <laughs> Elimde şeker kutusu vardı. Vel'Koz Q'sunu görünce elim ayağım titredi anasını.
Yetmedi.
Ben topla takılarda ben de güçlüyüm zaten. Sıkıntı çıkmıyor.
Yani C C'den az bir şey çıkabilirsem. Tamam, Darius öldü.
Sen öldün mü? Sen de öldün. Hadi lan oğlum. Yok artık. Bu çocuğu boşuna kastırmamışız abi.
Bunu da kestim.
Onlar da boşuna geri düşürmemişiz. <laughs>
What the fuck is that champion chat? Karşıda evet evet yeni geldi. Ne oldu bana? Bir tansiyonum düştü gibi oldu.
Dayı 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 kestin. Dayı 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 dayı. Tüm skill'lerini attı dayı. Dayıdan bir görünmez olduktan sonra o duruşu gördünüz mü arkadaşlar?
Anasını sikeyim. Şans yok ki bizde.
Parkinson kardeşim be.
Burada görüş yok. Çıkanı teklerim ben burada. Burada görüş yok. Niye atıyorsun buraya skill? Anladı.
Geliyorlar. Ha, gelmiyorlar.
Doşladım. Oy! Bekliyordum bunu, dur beni kurtar.
Amına kodumun çocuğu. Ananı sikerim bak çocuk senin. Amına kodum. Ne oğlum, arkasından vuruyorum.
Biraz öyle ya, uçuyor havaya.
Ha, ben ne yapacağım? F basıyordum, yemin ediyorum.
Buradan devam ediyor herif.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Harbiden they are so fe- Oğlum bu ne? <laughs>
Right. When I found them all, I'll
Oy!
LoL'de bir tabir vardır, bilir misin? Kötü oynayanlara kolsuz derler.
Aynen.
E sen nasıl kol veriyorsun? Kolsuz değil misin? Ama dayı güzeldi bak, kabul et. Bir kere dedi ki aa çerez güzel bir espri yaptın ne ya.
Vallahi bizim benim yeğenler var böyle on iki on üç yaşında. Onlar daha zeki şeyler söylüyor ya.
Teşekkür ederim. Benim yeğen var on iki yaşında. Senden çok hasar vuruyor. Haberin olsun.
Aynen.
Şöyle bir gidelim.
Kanka bir ulti atmışım oraya var ya, ananı sikeyim.
Çocuğa double barrel yapsam ölür mü? Ölür.
Double varil yapmıştım ya. Önemli bir şey de yok. Ne yapıyor bunlar? Al bunu yapayım Niko, bunu gör.